Evet. Arkadaşlar bugün sizinle beraber ekipmanlar, çantamda ne var videosu. Aynen öyle. Şimdi benim 3 tane çantam var. Bir bel çantam. Bu Pull&Bear'dan almıştım. Almadım, hediye geldi. Herhangi bir bel çantası, önemli değil. Bu ön çantam. Daha sonrasında burada da şöyle <clears throat> Decathlon'un çantası. Şöyle göstereyim. Altında mat var. Şu yağmurlu şu an. Toplam yüküm şu an 14 kilo civarı. Ben de bilmiyorum tam olarak. Şimdi öncelikle bel çantamda ne taşıyorum? Onu göstereyim. <clears throat> Hemen. Bel çantamın ön gözünde AirPods'um var. İstanbul'da yaşantımda almıştım. Yolculuk için değil. Şarjımı taşıyorum. Daha sonrasında emniyet için biber gazı, powerbank ve kablosu. Bu powerbank Duracell'in powerbank'i. <clears throat> Ben bu powerbank'i çok seviyorum. 10.000 mAh. Fiyatı 180 liraya Getir'den almıştım. Son gün aldım. Mükemmel bir powerbank. Bunu edinin abi. Çok severek kullanıyorum. Type-C'den şarj edebiliyor. USB'den de şarj edebiliyor. Şöyle girişini göstereyim. İki yerden de şarj edebiliyor. Bende iPhone olduğu için bir ucu Type-C, diğer ucu iPhone girişi. Ben bununla çok rahat şarj edebiliyorum. Piyasada iPhone'u şarj edebilecek powerbank bulmak çok zor. Bu hem hızlı şarj oluyor hem hızlı şarj ediyor. Mükemmel bir powerbank. Mükemmel. Bunu alın. Bunu alın. Bu güzel bir şey. Daha sonrasında <clears throat> cüzdanım var. Bel çantam bu kadar. Bunu da zaten şöyle önüme takıyorum. Hemen göstereyim. Şöyle belime takıyorum. <clears throat> Bu arada gözüküyor muyum tam? Ha, tam gözüküyor. Sonra ön çantamı göstereyim. Ön çantamda aslında sadece bilgisayarım var. Şöyle göstereyim. Bu <clears throat> Polar'ım. Decathlon'dan aldım. 180 lira. Oldukça ince tutuyor. Sıcak tutuyor. Bütün soğuk günlerimi bununla geçirdim. Oldukça güzel, hafif. Böyle kumaşı ne denir? Böyle işte. Bu şekilde. <clears throat> Bilgisayarım. Önemli olan bilgisayar yolculukta. Bu benim İstanbul'da aldığım, aslında yolculukla hiçbir alakası olmayan normal işte işlerimi hallederim. Grafik tasarımla ilgileniyordum eskiden. Onunla ilgili iş yaparım diye aldığım bir bilgisayar. Asus TUF Gaming. İçerisinde 4 GB AMD 7 Ryzen işlemci var. GeForce 1050 1650 Ti var. Ben çok anlamıyorum. Sadece özelliklerini söylüyorum. 8 GB RAM, 4 GB ekran kartı var. Bu kadar. Bu bilgisayarı seviyorum. Memnunum. Ama hem ağır hem şarjı sıkıntı. Ama oldukça iş görüyor. Bu cidden güzel bir makine. Burada bir tane gömleğim var. Belki bir parti marti olur. Gece çıkarım gibisinden. Bunu çok sevdiğim öz abim Cihan. İnşallah onunla da dünya turuna çıkacağız. Çanta bu kadar. Çantada başka bir şey yok. Islak mendil var burada. Şu sağda, hemen sağ gözünde güneş kremim. <clears throat> Daha sonrasında işte deodorantım tarzı. Bilgisayar bu arada, bilgisayarı ben 14 Temmuz 2020'de, yani yaklaşık 2 sene önce hepsi buradan aldım. Ve o dönem 7300'e almıştım. Bu bilgisayarın ekstra özelliği de şu. 250 GB SSD var. Artı 1 TB daha SSD var. Yani <clears throat> çok rahat bir şekilde videolarımı depolayabiliyorum. O yüzden çok memnunum. SSD konusu çok büyük bir avantaj. İki çanta bitti. Şeyi kontrol edelim, alanı. <clears throat> Şöyle yapalım. Aynen. Şimdi gelelim çadıra. Çadırı ben üste taşıyorum. Şöyle. Çadırı üste taşıyorum. Çadırım hemen göstereceğim. Bu çadır şu kadar. Yani kaç santimdir? Arkadaşlar hesaplayamadım. Yani bacak boyum kadar. <clears throat> Uzunluğunu hesaplayamadım. Yani 40 santim falandır en fazla. Neyse, onu hesaplayamadım. Çadır Naturehike Mongar 2 çeşidinden. Ben bunu Letgo'dan ikinci el olarak aldım. Normalde bir Çin markası. Bu çadırın aynısı, aynı çeşidi değişik yollarda da Mehmet abi de vardı. Ondan da gördüm, aldım. Yani çok araştırdım ben çadırı. Bu çadırın avantajı hem küçük, hem 1,5 kilo hafif, hem geniş, hem dayanıklı, hem hızlı kuruluyor. Daha ne olsun. <clears throat> Bu Çin tarafından üretildiği için Alibaba'da falan satılıyor. Ama Alibaba'da vergi dilimi, gümrük vesaire gibi olaylar olduğu için çok pahalıya denk geliyor. Türkiye'de de bunu getiren bazı firmalar mevcut. Ancak onlar da çok fahiş fiyatlara satıyorlar. Yani zaten satış olmadığı için Türkiye'de onlar AliExpress'ten vergili fiyattan alıyorlar. Üstüne bir de kar payı koyup satıyorlar. Yani bunun şu an emin olmamakla beraber 6.000-7.000 lira falandır şeyi. Hatta bakalım. Bir tane Türk sayfadan bakıyorum şu anda. 5700 lira. 5700 lira şu an çadır. Ben ne kadar aldım? Ben bu çadırı 2021 Aralık'ta Letgo'dan 2000 liraya aldım. Ve çadırın hiçbir eksiği, gediği, yırtığı yok. Tamamen yani zaten şu anda ekonomide bir şey almaya kararlıysanız yarın zarara geçiyorsunuz. Henüz almadıysanız. Bu çadır çok güzel, çok memnunum. Çok geniş. Yani iki kişi yatıyor, yanına biz iki tane sırt çantası koyduk. O kadar geniş yani, düşünün.
Bu çadır güzel. Toplam ağırlığı 2 kilo civarına denk geliyor. İşte çubukları, polleri beraber. Zemin matı var, tentesi var. Bir de üstüne dış tentesi var. Oldukça güzel. İçerisini detaylı olarak gösteririm açtığımda. Şu an açamıyorum. Bu çok güzel bir çadır. Bunu tavsiye ediyorum ama çok pahalı şu an. Yani 5700 lira çok para. Eğer Letgo'da falan bulursanız alabilirsiniz. Oldukça iyi bir çadır. Hem küçük hem hafif hem de güzel. Daha ne olsun. Bu en sevdiğim ürün. Decathlon'un şişme matı mı, yatağı mı ne? Şöyle göstereyim. Bu şişme yatak 510 gram. Nefesle şişebiliyor. 10 nefesle şişiyor. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Yine aynı bu mat. Değişik yollarda da var. Berkan Bilgiç, Berko'da da var. Başka takip ettiğim kişilerde olmayabilir. Bu gerçekten hayat kurtaran bir ürün. Çünkü şimdi mat var. Matın üstüne bunu ben üfleyerek şişiriyorum. Üfleyerek şişiriyorum ve mükemmel rahat bir şey. Ve şu forma geliyor. Yani hem 500 gram hem de küçücük, yani elim kadar şeye denk geliyor bakın. Heh. Bunu da almanızı tavsiye ediyorum. Bunu şöyle aslında ben Şubat ayında alacaktım. Şubat ayında 470 liraydı. Bunun large ve X large olarak şey var. Large boyutu 1.80'e 52 santim. Ben zaten 1.78 falanım. Oldukça yetiyor. Ben bunu 450 liraya almadım. Bir ay geçti. Yaz sezonu, kamp sezonuna girdiğimiz için zamlandı. Bu şu an large olanı 675 lira. Garantisi var. Yani Decathlon'dan aldığınız için zaten ürünlere garanti veriyorlar. O yüzden 675 lira yani, ama çok büyük bir konfor. Yani bunu alırsanız pişman olmazsınız. Yattığınızda da hiçbir yeriniz, sırtınız mırtınız ağrımaz. Soğuk da geçirmiyor. Altına mat sererseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bu da böyle. Bu da çadırın zemin matı. Yine Naturehike'ın içinden çıkan bir ürün. Bunu seriyorum. Üstüne çadırı kuruyorum. <clears throat> Termosum var. Termos, bu termos bildiğin dandik bir termos. Cihan verdi bunu bana. Başka yanlarında ne var? Şöyle çantaya gelelim. Bu çanta, hemen buna da bir bakayım. Bunu ben <clears throat> Decathlon'dan aldım. Decathlon'un çantası. Evet, bu çanta Forclaz'ın hiking türünde geçen bir çanta. Hiking yürüyüş çantası olarak geçiyor. Hemen bakıyorum. Ben bu çantayı 695 liraya, yani 700 liraya almışım. Ancak ne zaman almışım hatta göstereyim size. Ne zaman aldığımı görüntüleyemiyorum. Yani bunu da ben bakayım hatta ya dur. Ben bu çantayı 31 Ocak 2022'de almışım. 695 lira yapıyor. Ben aldığımda 695 liraydı. 50 litrelik bir kapasitesi var. Gözlerini göstereceğim. Şu anda bakıyorum 950 lira olmuş çanta. Yani <clears throat> bir şey diyemiyorum. Şimdi çantanın matı bir çıkartayım şuradan. Bir saniye. Neyse, mat kalsın. <clears throat> Çanta şu şekilde. Tamam. Çantanın burasında bir göz var. Hatta bunu ben detaylı olarak göstereyim. Şöyle ben sizi buraya alayım. Uzaktan olmaz o. Şimdi çantanın şurasında bir gözü var. Tamam mı?
Çantanın şurasında bir gözü var. Burada benim kağıt sabunum var. Bu Rocco var ya, dile yapıştırılan. Böyle dile yapıştırıyorsun ağzında falan ferahlık. Aynı o gibi. Bu işte ondan eline koyuyorsun, şey yapıyorsun, oluyor. Burada güneş kremlerim var. Burası böyle. Acil ihtiyaç olan. Buraya çadırı koyuyorum. Şuraya. Şimdi çantaya gelelim. Çantanın buralarında sıkma perlonları var. Şurasında bir göz var. Ben buraya şişme yatak ve zemin matını koyuyorum. Şurada suluk var. Suluk bayağı arkaya doğru gidiyor. Burada kısımda şöyle açalım. Bir göz var. Ben buraya işte kişisel kozmetik eşyalarımı koydum. Diş fırçasıdır, şampuandır vesaire. Şimdi çantayı açalım. Hatta çantayı şöyle yapalım. Çanta bu şekilde gözüküyor. Çantanın çok fazla gözü yok. Yani bir gezgin şeyine göre çok fazla gözü yok. Çanta bu şekilde açılıyor. Daha sonrasında şurada bir gözü var. Açayım bunu. Çantanın bir güzelliği de valiz tipi olması. Yani <clears throat> şöyle gördüğünüz gibi valiz şeklinde açılıyor. Hani isterseniz yatay açıp da kullanabilirsiniz. Şimdi çantanın içini beraber inceleyelim. Benim ne ekipmanlarım var? Hepsine bakalım. Şu bilgisayarın şarjı. Sırtımda taşıyorum. Bunu buraya koyduk. <clears throat> Bu Decathlon'un havlusu. Şöyle mikrofiber bir havlu. Hızlı kuruyor. Çok fazla ıslaklık tutmuyor ve ufacık hale gelebiliyor. Plaj havlusu olarak kullanmak için ve normal havlu kullanmak için aldım. Bunun da fiyatı 140 lira civarıydı sanırım. Bunu bilmiyorum. Ya 80 ya 140 bakabilirsin. Çünkü boyutuna göre değişiyor. <coughs> Bu yine Decathlon'dan aldığım bir şort. Kalenji'nin Domyo olarak da geçiyor. Bunun şöyle bir avantajı var. Şurasında işte arka cebi var. Şurasında. Hemen açayım. Buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Küçük bir cep ama işte bıçaktır şeydir koyabilirsiniz. İki tane cebi var. <clears throat> Şöyle iç yerlerinde, yani bacağın iç kısmında, A kısmında böyle delikli formlar var. Hem nefes alır gibi bir formu var, hem de hızlı kuruyor. Gerçekten hızlı kuruyor. Yani şu an 33 derece, denize girin çıkın 10 dakikaya kurursunuz bununla. Bu çok güzel bir şey. Bunu da severek aldım. Bu da 130 liraydı. <clears throat> Bu bildiğimiz Decathlon'un feneri. Yani normal düz fener. Bu da 80 liraya aldım bunu. Bu bilgisayarın mouse'u, Microsoft'un kablosuz pilli şeyi, mouse'u. Bunu 70 liraya almıştım 2 sene önce bilgisayar aldığımda. Bu GoPro'nun kutusu ama GoPro'nun kutusunda hiçbir şey yok. GoPro'yu gösteremiyorum çünkü elimde şu an.
Şaka. Burada neyim var? Taşınabilir lan kendime. Taşınabilir hard diskim var. Çok eski bir şey. Akrabam vermişti. Şurada çadırın kızakları var. Niye burada bilmiyorum. Burada da gözlüğüm var. Gözlük kutusu var. Gözlük kutusunun içinde de bir şey var. Burada işte elektronik zıvırlar var. Bu GoPro'nun kapağı gibi. Şöyle. Bu dönüştürücü. Nasıl bir dönüştürücü? Bu dönüştürücü değil, hafıza kartı okuyucu. Buraya hafıza kartını takıyorsun. Bunu da bilgisayara takıyorsun. Oluyor. Hop. Başka da bir şey yok işte. Silme bezi falan fistan. Bunu kapatalım. Hop. Bunu buraya koyduk. Şimdi bu. Ben şimdi iki tane çantam var benim. Bunlar da saklama çantası olarak geçiyor. Bu ikisi 85 lira. Decathlon yine. Benim bunun içinde tişörtlerim var. Benim üstümdeki siyah, bu neon yeşili, beyaz, bir tane daha beyaz tişörtüm var. Toplamda 4 tişörtüm var. Bir tane eşofmanım var. Bu altımdaki şort, bu da Decathlon'un. Bunu da 90 liraya aldım. Bu da normal yüzme şortum. 2 şort, bir eşofman, 4 tişört, bu kadar. Başka da hiçbir şeyim yok. Bir tane polarım, bir tane gömleğim var. Burası böyle. Yani benim kıyafet çantam bu. Şurada beyaz tişört, eşofman, tişört, tişört. Burada 3 tişört, bir eşofman var. Bunu da aynı zamanda yastık olarak kullanıyorum kamp yaptığımda. Çünkü yumuşak yani yastık. Böyle. Bu da bütün ıvır zıvırlarımın olduğu çanta. İşte çoraptır, iç çamaşırıdır. Şimdi bu ayrı bir çanta. Çantanın içinde çanta. Şunu şöyle yapalım. Bu benim tıraş makinem. Tıraş makinemi yanımda taşıyorum. Bunu da buraya koyalım. Çoraplarım. Benim çok sayıda çorap var. Benim çorap takıntım var ve sadece beyaz çorap giyerim. Kalpli şeylerime bakmayın. Bu Decathlon'dan yemek kabı. Ya normalde benim ocakta falan o Decathlon'un meşhur şeyi vardı. Tencereli, tüp müp vardı. Onlar çok gereksiz olduğunu anladım. Yani çok işe yaramıyor. Şu var. Bir de çatal bıçak falan o var. Burada iç çamaşırlarım, çoraplarım ve taytım var. Bir tane de taytım var, evet. İlk çıktığımda tayt giyiyordum. Sıcaktan şey olmasın diye. Başka da bir şey yok. Bakın burada full beyaz çoraplarım var benim. Bu kadar. Burada başka hiçbir şey yok. Bunu yerine koyalım. Şunu da şöyle tas gibi. Şunu kapatayım. Gümüş gerdanında tutsaktım ben ellerinde. Sana göre biri var. Bu burada. Ve bu kadar. Şurada da hemen onu da göstereyim. Şu çantanın alt kısmı, yani uyku tulumunu koyduğunuz kısım. Yani çoğunlukla orası onun için kullanılıyor. Kısım şuradaki işte geçme şeylerle şöyle göstereyim. Gösteremiyorum ki. Şöyle şunu şuradan ayırıyorsun. Ha. Bir ucu bu, bir ucu bu. Ben bunu bir çıkartayım yoksa deli olacağım. <clears throat> Uyku tulumumu da göstereceğim. Başka da ekipmanım kalmıyor sanırım. Hop, yeter lan. Ha, bu çakı da şimdi ortaya çıktı. Bu benim bir bıçağım. Bunu Şirince'deki ailedeki Ramazan abi hediye etmişti. Çok tatlı bir bıçak. O yüzden hatırası var, seviyorum. Hop. Evet, uyku tulumu da bu. Uyku tulumum da bu. Bunu tekrar sizi şuraya koyayım.
Uyku tulumum bu. Bunlar da özellikleri. Özellikleri bunlar. Ters mi tutuyorum? Ha, ters tutuyormuş. Bu 4 Class 10 olarak geçiyor. Decathlon'un uyku tulumu. Large 1.85 maksimum. Derecesi de normalde 10 derece. Comfort limit de 5 derece. Ben bununla 0 derecede kaldım ama nasıl kaldım? İçlik, işte polar, sweatshirt falan bayağı kalın kaldım. 5 derece idealdir. Güzel bir uyku tulumu. Ben seviyorum. Rahat ama büyük. Ama genel olarak zaten uyku tulumlarının hepsi büyük. Ağırlığı da 1 kilo. Gayet ideal. Yani başka bir özelliği var mı? Yok. Kapşonlu bir şekilde. Bunun şöyle bir sıkıntısı var. Bunun artık ürünü satışı yok. O yüzden ben bunu Letgo'dan 200 liraya aldım. 230 liraya aldım. İkinci el. Benim sıfır olarak aldığım şey neredeyse yani çanta ve mat dışında her şey öyle. Bu da böyle uyku tulumu. Bunu buraya koyuyoruz. Çantanın gözlerini göstereyim. Tekrar sizi buraya alayım. Bu arada şunu da çıkartayım ben size de göstermek için. Hatta şunu da. Bunları sonra göstereceğim. Şimdi çanta bu şekilde. Buradan ayrılıyor. Şurada da benim bir tane alt üst içliğim var. Bildiğin tutku içlik. Yani kış için, yani soğuk olur diye ben onları aldım yanıma. Ki bayağı da işe yarıyor. İçliği görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada içlik var. Her neyse. Şu buraya uyku tulumunu koyuyorum. Bunu üstten kapatıyorum. İki çanta ve üstüne ıvır zıvır. Şu kadar yani benim eşyalarım. Bu var. Bu ön çantanın. Bunlar da çantanın üstüne yanına. Altta <clears throat> yine Decathlon'un Decathlon'un normal basic matı, yani ince olanı, bir şeyi yok. Bu yani. Çanta işte <clears throat> şöyle, hatta şunun üstüne atayım. Kendime doğru çekeyim. Tamam mı? Çanta bu şekilde valiz şeklinde açılıyor. İsterseniz sadece uyku tulumunu almak isterseniz de şuradan şöyle bir göz açılıyor çantanın. Ve kilitli olduğunu düşünün. Sadece uyku tulumunu alıp çıkabiliyorsunuz. O gözü gösterdim. Bir de çantanın şurada cep, yani tam çantayı taktığınızda buranızda kalıyor. Yani şuradan sıkma yeri olduğu için. Burada da diğer powerbank'im var. Onu da göstereyim size. Çakmağım falan var. Bu da Huawei'nin 10.000 mahlık bir powerbank'i. Ya bana sorarsanız ben bu powerbank'ten memnun değilim. Ama sadece GoPro için kullanıyorum. 10.000 mah zaten GoPro için hayli hayli yetiyor. Bunu iPhone şarj ederim diye aldım. Bu sadece USB ile şarj ediyor. Type-C kısmı powerbank'i şarj ediyor. Bu da kablosu. Bir diğer çakım da benim bu. Şöyle açayım. Yani çok öyle ekstra bir ekipmanım yok çakı üzerinde. Normal düz çakı, çok da ihtiyacım olmuyor zaten. Şu şekilde.
Başka da bir çantada hiçbir şeyim kalmadı. Burada da gözüm var. En sonda çantanın sırt kısmını göstereyim size. Çantanın sırt kısmı da oldukça iyi. Yani şurada demir var. Şu arada iki kısmında da. Buradan ayarlanabiliyor. Yani şu havaya kalkıp inebiliyor. Şu omuz desteği var. Yani şuralardan çekerek şu ve şu çekerek omzunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bel desteği var. Bel desteği içinde şuralardan şu turuncu, diğer turuncu da bu. Bunlardan sırtınızdayken yine çekerek tam fit bir şekilde ayarlanmasını. Ya burada diyor işte bel desteğini kapatın. Bu perlonlar şeyden çekin. Üstten de çekin. Tam otursun. Tam da oturuyor zaten. Bu Decathlon'un ilk yardım setinde olan ben <laughs> düdüğü ve şeyi buraya taktım. Bunun adını unuttum şu an. Bu şekilde yani çantadan ben çok memnunum. Oldukça iyi. Rengi de iyi. Güzel yani, daha ne anlatayım. Son olarak GoPro'nun ekipmanlarına geleyim. Ben de GoPro'yu ikinci el aldım yine GoPro'yu da. GoPro'yu ben Aralık 19'du yanlış hatırlamıyorsam. GoPro Hero 9 bileği ikinci el fiyatı olarak 4300 liraya aldım ve henüz bir aylık bir GoPro'ydu. Hala garantisi var. Yani yaklaşık 20 ay garantili bir GoPro aldım. Çok tertemiz bir GoPro. Neredeyse hiç kullanılmamış. O yüzden şanslıyım. 4300 TL'ye aldım. Şu anda yani 6000-7000 liraya çıkmış GoPro'lar. İkinci elleri de yani 5800 civarında. Yani üzgünüm. Ne diyeyim. Daha sonrasında şöyle bir şeyim var. Tripodu. Bu tripod. Oldukça güzel bir tripod. Ben seviyorum bu tripodu. Şöyle küçük hali bu şekilde tutmalı. Şöyle açılıyor. Hemen göstereyim. Böyle açılıyor. Stand şeklinde de tutabiliyorsunuz. Yani şöyle koyabiliyorsunuz. Bu Telesin'in, yani Telesin zaten GoPro için ekipmanlar üreten bir firma. Ben bunu oyuncakhobi.com'dan aldım. Yaklaşık 100-120 liraydı. Şu an ne kadar bilmiyorum. Bu şekilde. Bunu da yani ben Şubat'ta aldım. Yani yola çıkmadan çok kısa zaman önce aldım. Bu böyle. Bir de bunun işte şu ekipmanı var. GoPro'nun altındaki o iki delikten bunu geçirip yandan da bunu böyle çeviriyorsun. GoPro için silikon kılıfım. Bu da Ulanzi'nin kılıfı. Oldukça memnunum. Koruyor. Yanlarını, manlarını, tuşları, muşları iyi. Bir de bu zaten asma şeyi var elinizde, bunu böyle tutuyorsunuz ki şey olmasın diye. Bu da güzel. Bir de GoPro'da şöyle bir sorun var arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Zaten GoPro'nun üstünde onu size nasıl göstereceğim bilmiyorum ama. GoPro'nun kapağı. GoPro'nun şu an kamera bu tarafta. Şarj da bu tarafta. Şarj, batarya, hafıza kartını koyduğunuz yer burada. Ama o kapak, yani şarj etmeniz için o kapağı açmanız gerekiyor. Onu takıp şarj, işte kapak açıkken şarj etmeniz gerekiyor. Bu da bir sorun. Yani GoPro'nun böyle belli başlı ekipman sorunları var.
Ulanzi diye bir firma var. Şöyle bir kapak. Yani o kapağı çıkartıyorsunuz. O kapağı çıkartıp bunu takıyorsunuz. Şuradaki boşluk şarj girişine denk geliyor. Şimdi ben bunu takıyorum. O boşluktan dilediğimce şarj edebiliyorum. Yani bir daha kapağı açmaya, işte bataryayla uğraşmama gerek yok. Aynı bu şekilde GoPro'yu hiç ellemeden şarj edebiliyorum. Bu çok büyük bir kolaylık. İşte GoPro'nun yaptığı saçmalıktan ötürü bu çok çok basit bir malzeme. Yani bu ekstra bir hiçbir özelliği yok. Sadece şurasında delik olması en büyük özelliği. Başka da hiçbir özelliği yok. Bu yüzden bu 100 lira şu. Ama bana kalırsa alınmalı. Çok işe yarıyor. Başka Ulanzi'nin şeyleri de var. Bu şekilde bir tane bataryam var. Ben yola çıkmadan önce düşünüyordum GoPro'ya ekstra batarya alsam mı almasam mı diye. Hep aklımı kurcalıyordum. Yani lan şarjı hızlı gidiyor, biterse ne olacak, nasıl şarj edeceğim falan. Hiç gerek yok. Yani çok uzun bir belgesel falan çekmeyecekseniz. Ben çekiyorum. Boş olduğum zamanımda o az önce gösterdiğim Huawei'in powerbank'ine bağlıyorum. Hızlıca şarj oluyor zaten. Çok düşük bir mah olduğu için GoPro'nun şeyi, bataryası hızlı şarj oluyor, hızlı bitiyor. O yüzden tek batarya bana yetiyor. Bu şekilde. Yine turla alakalı, işte ekipmanlarla alakalı aklınıza gelebilecek herhangi bir soruyu bana sorabilirsiniz yorumlarda. Herkese cevaplıyorum. Burası böyle dağıldı. Bu şekilde. Başka da hiçbir şeyim yok. Bir tane ayakkabım var. 10 tane çorabım var. Diğer şeyleri saydım zaten. Bu şekilde. Hepinizi öpüyorum. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Belki arada bir yerde bunu yayınlarım. Bu şekilde. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız hepsini cevaplıyorum zaten. Hiçbir yorumu cevapsız bırakmıyorum. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'da biraz daha aktifim. Orada daha fazla insan olduğu için cevap veremiyor olabilirim. Ama postların altına yorum atarsanız mutlaka görürüm. Oradan cevap yazarım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yine kekmundo adım. Bu şekilde öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Bu ekipmanları ben borçla, hala şu anda GoPro'nun taksidini ödüyorum. Hepsini borçla, harçla aldım. Tüm kıyafetlerimi satarak bu yola çıktım ben. O yüzden <clears throat> Bunu araya sıkıştırayım. Bunun fiyatını söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bunun fiyatı 180 lira. Ben bunu yine Decathlon'dan aldım. Bir ay önce aldım. Yani Mayıs'ta bu 180 liraydı. Bunu da şey yaparsınız artık. Bu şekilde. Hedefleyin. Hayallerinizin peşinden koşun. Hiç bırakmayın. Böyle devam. Hepinizi öpüyorum. Vamos.